Koçların Mekanı kanalında Ruhun Şifası programına hoş geldiniz. Bugün Ruhun Şifası programımızda gerçekleşen tüm akışları en verimli haliyle yaşamımıza dahil edebilmenin bazı formüllerinden bahsediyor olmak istiyorum. Böyle minik bir yayın olacak ve yaşamımızda bu bütün verileri harikulade bir şekilde donatabilmenin yapısını kısaca konuşuyor olacağız. Şöyle yeni bir defter edinmenizi veya varsa kütüphanenizden alıp gelmenizi istiyorum öncelikle. Ve bu defterin başına şöyle şu noktada şunu hissetmenizi istiyorum değerli dostlar. Bir eğitim seti satın aldığınızı, bir kişisel gelişim seti satın aldığınızı ve onu uygulamaya başlıyor olduğunuzu düşünün. Ve bu yapılırken sizinle birlikte akmakta olan da bir akış olduğunu düşünün. İhtiyaçlarınıza tam da vaktinde cevap verecek olan bir süreç de bunun yanında geliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bir bakalım neler olacak. Bir test edin, en azından 3-5 yayın bir gidin bakalım neler olacak. 3-5 yayın gidiyor olmak tabii 3-5 ayınızı alabilir. Bunu da ne demek dediğimi şimdi beraber göreceğiz. Bilinç dışı boyutta yaşamımızı donatmadığımız müddetçe bilinç boyutunda istediklerimize ulaşabilme yetimiz yeterince oluşmuyor. Bu yüzden üzerine basa basa söylüyor olduğumuz şey şu: bilinç dışı boyutta yaşamımızı arzularımıza, isteklerimize, ihtiyaçlarımıza göre entegre etmediğimiz müddetçe onlar bizimle bütünleşik bir akışa giremiyorlar. Ve bunun bütünleşik bir akışa girebiliyor olması adına da çok daha derinden dönüşümler sergilememiz gerekiyor. Bu bağlamda da en güçlü yayınlarımızdan bir tanesi en başlarda yayınlamış olduğumuz oluş seviyesinde öz kabul. Şimdi sizden ricam şöyle. Buraya Ruhun Şifası diye kendi adınız soyadınız bir giriş yaptınız. Bundan sonraki sayfaya ilk şöyle hatta açayım ben size. Burada Ruhun Şifası'nı öncelikle Koçların Mekanı'na gidiyoruz. Koçların Mekanı'nda abone olduğumuzdan ve tümünü işaretlediğimizden emin oluyoruz. Böyle olduğu zaman yayınlarımız size hızlı bir şekilde anlık iletilerek ulaşmış oluyor. Burada oynatma listelerine girdiğimizde burada tabii muhteşem yayınlar var. Her birini incelemenizi çok isterim, gönülden isterim.
Burada ruhun şifasına özellikle tıkladığınızda şu an ben burayı anlatıyorum size. Burada tanışma programında Münevver hocamızla bir Instagram yayını yapıp buraya adapte etmiştik onu. Buradaki yayında heyecanlı bir şekilde o gün şartlarında, o anki bilincimizde ne geliyorsa onları anlattık. Bu yayını izlerken bir sayfa açmanızı istiyorum burada. Bu sayfaya buradaki algıladığınız, işte bizim tanıştığımız bütün akışları buraya yazabilirsiniz. İşte bizi nereden tanıyorsunuz? Bu videoları izliyor olmanızdaki amacınız nedir? Yaşamınızda kişisel gelişimi gerçekten seçiyor olmanızı sağlayan motivasyon kaynağınız nedir? Onları bu sayfada lütfen yazın. Sonra ikinci bir adım atıp sayfa açtığımızda bu sıradaki videomuz olan oluş seviyesinde öz kabulü tıklayacağız. Oluş seviyesinde öz kabulde biraz diğerlerinden farklı bir akış olacak. Oluş seviyesinde öz kabulü 1 diye buraya sayfa numarası koyacağız. Burası ince bir nokta. Bunu kısaca anlatacağım size. Oluş seviyesinde öz kabul yayını açtınız. Bir saatlik bir yayın. Böyle birkaç saat vakit ayırın ya da tatil gününüzde de ayırabilirsiniz veya birkaç günde de yapabilirsiniz. Bunu hiç önemli değil. Önemli olan bu yapacağımız formatı sonlandırmak, yapabiliyor olmak yani. Başlatmak diyelim. Burada 28 tane sayfa açmanızı istiyorum. İşte 1, 2, 3 diye 28'e kadar gidin. 28 tane boş sayfa açın önce hazırlık olarak. Burayı yaptığımızdan bir emin olalım. Böyle yazalım. 1, 2, 3, 28'e kadar gidelim. O vakte kadar durdurabilirsiniz yayını. Şimdi birinci sayfaya burada yayına başladığımızda başına biraz sohbet ediyoruz. Neslihan Hocam'la orada da farkındalık yine paylaşımlarımız var. Ve ilk adıma başladığımızda 1 ile 2 arasında, yani birinci adımda söylediğimiz konuların hepsini buraya işliyoruz. Burada bazı konular var, bazı sorular gelebiliyor, konular gelebiliyor, düşünmemizi istediğimiz şeyler var. Diyelim böyle yazdık. Sayfanın şöyle şurasına kadar yazdık, örnek olarak söylüyorum. Bırakın altı boş kalsın. Çevirin, hatta arkası da boş kalabilir. Yani baştan da ona göre ayarlamış olursak 1, 2 diye. Sonra ikinci konuya geçtiğinde onu da yazalım orada. Ne görüyorsak, ne anlıyorsak, ne anlatılıyorsa. Böyle böyle 28'e kadar gidelim. 28 taneyi yazdığımızda bir duralım. Şimdi anlayabilmek için burada bir durmaya ihtiyacımız var. Ne yapacağız? 28 tane maddeyi yazdıktan sonra o gün başka bir şey yapmayacağız. Ertesi gün bu 28 maddenin birincisine döneceğiz ve uygulamaya başlayacağız. Birincisinde mesela soruda kalmaysa soruda kalacağız. Düşünce akışıysa düşünce akışı yapacaksak yapacağız. Derinleşeceksek derinleşeceğiz. Derinleşme çok önemli, her zaman söylüyoruz. Burada derinleşeceğiz orada. O 3 gün ona derinleşeceğiz. Bu arada 3 gün diyorum ben ama Yani bunu neden söylüyorum? Bunun altındaki iyi niyet şöyle. 72 saatte bir beyin nöron aktivitemizde yenilenme oluyor. Yani bir bağın tohumunun atılıyor olma akışı orada. Kendinizle ilgili fikirler, kendinizle ilgili niyetler, kendinizle ilgili şeyler düşüneceğiniz için kendinize kendi tohumunuzu ekeceksiniz. Yani kendinizi gerçekleştirebilmenin en güçlü formülleri burada yayınlanıyor olacak ve siz kendinizi gerçekleştirmek için o tohumları bilinç dışınıza ekiyor olacaksınız. Kendi meyvenizi de kendiniz yiyeceksiniz sonra yani. Böyle bir akış sizden size bir akış olmuş olacak. Birinci maddeyi uygulamaya başladınız. Şöyle yapacağız. Birinci maddeyi uygulamaya başladığınızda sıradaki videoya geçeceksiniz. Burada ne var? Sırada denge videosu var. 28 maddenin birinci uygulamasını yaparken aynı anda ruhun şifasındaki sıradaki yayını uyguluyor olacağız. Şöyle oynatma listeleri, ruhun şifası. Sırada denge var. Şimdi birinci maddeyi uygularken aynı anda denge videosu neymiş? 15 dakikaymış. 15 dakikayı ister bir anda izle ve o gün ve 3 gün onu düşün, onunla ilgili derinleş. İstersen 5'er dakika izle, 3 günde onu tamamla. Yani oradaki 3 günün frekansını aynı zamanda denge ile ilgili akışta dahil olsun. Oradan eğer dengenin içinden böyle notlar alıp da uygulamaya almak istediğin şeyler olursa buradaki işin sihirli noktası şu: İstediğin an, istediğin soruda veya uygulamada 21 gün kalmakla ilgili kendini koordine edebilirsin ve bu akışımızı kesinlikle güçlendirir. Herhangi bir yerde herhangi bir soruya başladığında o andan itibaren 21 gün boyunca o soruyla meşgul olabilirsin. Soruda kalmak demek onunla ilgili evrensel sistemin içindeki frekansı açmak demek. Biz burada yayınlarımızın içinde evrensel zeka ile ilgili çok yayınlar var. Hatta yapabiliyorsan her şeyden önce evrensel zeka yayınımızı izle. Her birkaç yayında bir tekrar izle. Bazı hocalarımız defaatle izliyorlar ve kesinlikle inanılmaz sonuçlar alıyorlar. Her defasında farklı bir şey öğrendiklerini söylüyorlar. Aralara sürekli sızdıracağın bir dinlenme alanı gibi evrensel zeka yayınını görebilirsin ve aralarda onu izleyebilirsin. Dostlarına da önerebilirsin. Hatta bu yayını da önerebilirsin tabii ki uygulamak için. Şimdi ne yaptık? İkinci yayına geçtik. İkinci yayında direnç yayınımızı izliyoruz ve oradan alabileceğimiz ödevlendirmeler varsa ki vardır, onları alıyoruz. Onları da Dilerseniz 3 gün, dilerseniz bir hafta, dilerseniz 21 gün boyunca, hatta çok çok önemli görürseniz konuyu lütfen, yani bu her şeyi çok önemli görmeye kalkmayın, yani her şey önemli tabii de hani sizin için çok çok önemli bir konu olursa ona 40 gün, olağanüstü önemli bir konu sizin için ortaya çıkarsa ona da 90 gün boyunca odaklanmayı seçebilirsiniz. Bunların hepsinin tabii önemli noktaları var. Diyelim işte kaçıncı yayın? Birinci yayında denge, birinci yayını buradan izlerken ne yaptık? 28 sayfadan sonraki sıradaki sayfada dengeyi notumuza aldık ve onunla ilgili hayatımızda uygulamak istediğimiz şeyleri hayatımıza kattık. Sonra direnci aldık. 28'in ikinci günün, ikinci 3 günündeyken direnci aldık. 28'in üçüncü 3 günündeyken şimdiyi aldık. Buraya sayfa açtık şimdi diye ve dördüncü 3 günde anlayarak hızlı okuma aldık. Mesela anlayarak hızlı okumada bazı işte göz egzersizleri falan var. Onları yaşamınıza çok daha uzun bir şekilde almanız mümkün. Bir sonrakinde arafı aldık, bir sonrakinde ilhamı, bir sonrakinde ataleti. Neslihan hocamız çok inanılmaz derecede verici olduğu için bilgi bağlamında çok benziyoruz onunla. Bu atalet konusunda mesela çok daha fazla not alacaksınızdır diye düşünüyorum. O aldığınız notları uygulamakla ilgili daha böyle geniş bir takvim de oluşturabilirsiniz. Yani illaki 3 gün, bir hafta, 21 gün oradan almakla ilgili de düşünmeyin. Belki başlayacaksınız, sonra devamında da başlayacaksınız şeklinde. Nasıl ki ilk yayında 28 tane madde yaptık. Gün gelir bazı yayınlarda siz birkaç hafta veya birkaç tane 3 gün çalışmayı seçebilirsiniz kendiniz. Artık bir level daha, bir seviye daha yukarıya geleceksiniz ve orada diyeceksiniz ki bu yayında ben 7 tane önemli konu buldum. Bu 7 tane konuya 3'er gün çalışacağım. Sonra diğer yayına geçeceğim. Bu da mümkün. Hatta o 7 tane konuyu ekleyip işte buradan diyelim 6. gündesin, 28 günde. Diğer bir tane konuya atalete geldin. Mesela oradan 7 tane bölüm çıkardın. Bunun bir maddesinde 3 gün kalırken onun bir maddesinde de aynı 3 gün kalabilir. Hatta üzerine bir tane daha konu ekleyebilirsin. Konuların arasında sadece şey bırakmanızı istiyorum. Bilincimizin bu arada buradaki sır nedir? 7 artı eksi 2'dir. Bu ne demek? En az 5 tane farklı konuyu bir günde öğrenmeyle ilgili bilinç dışına yetkinlik kazandırabilirsin. Eğer beyin gelişimiyle ilgili aksiyonlarınız varsa o zaman beyin gelişimi bağlamındaki gücünüz doğrultusunda 7'ye hatta 9'a kadar. Yani 9'dan fazlası önerilmez çünkü bilinç onu seçemeyebilir. Bununla ilgili bu konuyu bu şekilde söylüyorum. Çünkü Kaç tane ödevi bir arada bir günde yapıyor olmamız makul olacaktır? En az 5. Bu ne demek? 28 maddenin birincisi bir akışı var. Diyelim 7 maddelik oluşturdunuz örneğin ataletten. Onun bir maddesini aldınız, etti 2. Diyelim 52 seans akışındasınız. Oradan bir tane ödeviniz var, etti 3. Diyelim ki farklı bir eğitim akışındasınız. Oradan uygulanabilir böyle bir ödeviniz var, etti 4. Yanında da örnek olarak söylüyorum, motor binmeyi veya işte yazılımla ilgili bir ödeviniz vardı. Belki kendinizi geliştiriyor olduğunuz farklı bir akışla ilgili bilinç dışınızın otomatik olarak yapmasını istediğiniz bir şeyden bahsediyorum. Bu ne olabilir? Matematik problemleriyle ilgili yetkinleşmek bile olabilir. Yani bir tane madde bu olabilir. Çok da değerli bir akış. Araba kullanmayı öğrenmek olabilir. Yani temel mantık şu. Hatta bir sonraki yayında da nefis mertebeleri ışığında bilinç dışı öğrenmede bunları konuşuyoruz. İlerlerde kuantum liderlik ve genetik kodda da bunları konuşuyoruz. Birçok yerde de bunlar var. Yine aralarda kurban psikolojisi görüyorum. Orada da birçok madde bulacaksınız. Değişimde de keza öyle. Muhteşem yayınlar var. Bunların hepsinde de değişik değişik maddeler gelecek ve bunları siz artık kendi bilincinize göre kaç tane uygulamayla ilgili ne kadar odaklanacağınızı görebileceğiniz kadar gelişmiş olacaksınız bunları yaparken. Ustalaşacaksınız yani konuyla ilgili. Bilinç dışınızı şekillendirmek konusunda da ustalaştığınız bir akışa ulaşacaksınız bunları yaparak. Bu inanılmaz güzel, inanılmaz tatlış bir akış. Bu çok heyecanlı. 28 tane maddeyi bitirdiğinizde aynı anda sonraki 28 tane videoyu da ya da işte eğer bir videoya 7 akış koyup 5 akış koyup öyle ilerlemişseniz ve 7 artı eksi 2'den yani diyelim günde 5 taneyi aşmayın yani mümkünse. Bilincinizin yettiğini düşünüyorsanız yapabilirsiniz, o size kalmış. Benim önerim günde 5 tane farklı akışı aşmayın. Yani eğer biraz öğrenme aşkıyla yanıyorsanız ve maddeleri çoğaltmışsanız, örneğin diyelim kuantum liderlik genetik kodu uygulamayla ilgili çok derinleşirseniz, örneğin içinde onun bir sürü konu var ve tutup 4 tane 7'lik madde çıkardınız ve bu sefer 5 oldu. Yani 28'in bir maddesi var. Üstüne kuantum liderlik genetik koddan farklı farklı konulardan uygulayacağınız alanlar çıktı. Durun. Artık ondan sonra yeni videolara geçmenize gerek yok. Orayı 5'ten bir tık alta düşene kadar. Mesela kuantum liderlik genetik kodun başından açtınız ve bir madde koydunuz kendinize. Onunla ilgili uygulama yapıyorsunuz. Aynı anda öncekilerden koyduklarınızı da yapıyorsunuz. Herhangi bir tanesinin şeyi bittiğinde, günü bittiğinde diyelim 21 gün soruda kaldınız ve bitti. O noktada artık yeni yayını açıp onunla ilgili ödevlendirmenizi kendinize adapte edebilirsiniz. Yani kendi kendinizi ödevlendirebileceğiniz, kendi kendinize uygulama yapabileceğiniz bir konseptten bahsediyorum. İnanılmaz değil mi?
Bu benim rüyam arkadaşlar. Bu benim vizyonum. İnsanlığın nasıl denir? Biz ruhuyla gelişim aşkıyla yandığı bir sistematiğin içinde var olmak. Ve bunu yaparken kendi disiplinini kendisinin sağlayabileceği bir düzenle ilerliyor olmak. Bu vizyonumu benimle paylaşıyor olduğunuz için minnettarlığımı sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. İyi ki biz ruhuyla akıştayız. Bu şekilde artık günü yakalamaya doğru gideceksiniz. Şu an için haftada bir yayın çıkartıyoruz. Aralarda hafta içi de yayınlar çıkarttığımız olabilecek gibi duruyor. Yani ruhun şifası olarak söylüyorum. Elimizden geldiğince verimli bir akış sunmaya gayret ediyor olacağız. Siz bu hızla gittiğiniz müddetçe, yani 72 saatte bir uygulamalarınızı tekrar ederek gidiyor olduğunuz müddetçe günü de bir gün yakalarsınız diye gözlemliyoruz. Yakaladınız, yakalamadınız o da önemli değil. Önemli olan akışta sürdürülebilirliği sağlamak. Bu sürdürülebilirliği sağlamakla ilgili kendinize sunmuş olduğunuz fırsatlar için biz sizi kocaman tebrik ediyoruz. Evet. İyi ki geldiniz. İyi ki buradaydınız. İyi ki buradasınız. İyi ki biz ruhuyla akıştayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.